Barış Atay'ın iki konuşmasını vereceğim arka arkaya. Önemli iki konuşmayı vereceğim. Bu iki konuşma bize gerçekten Türkiye İşçi Partili kardeşlerimizin, hepimizin derdini mecliste dile getirmesi bağlamında gurur verici olduğunun da altını çizmeliyim. Neden? Biraz sonra Engin Altay, Özgür Özel, onları da vereceğim. Hatta şey bulabilirsen, şimdi adı aklıma gelmedi ama bir hanımefendi, Cumhuriyet Halk Partili bir hanımefendi kürsüden çok sıkı bir konuşma yaptı. Onu da verelim. Bunlar görülsün.
Çocuklar babamızı kim öldürdü diye soruyor. Erkekler tarafından katledilen annelerin çocukları annemizi kim öldürdü diye soruyor. İş cinayetinde öldürülen insanların kardeşleri, eşleri bizim kardeşimizi, eşimizi kim öldürdü diye soruyor. Cumartesi anneleri 96'dan beri evlatlarımızı kim öldürdü diye soruyor. Ve tüm yaşananlara bakarak şunu söylemek gayet mümkün. Bir toplumu öldürdünüz siz. Siz toplumun katilisiniz. Hani diyorsunuz ya, ya bunlar siyaset üstü konular. Siyasete bulaştırmayalım. Hayır, bunlar sizin yaptığınız yasaların sonucu, tam olarak da siyasetin konusu.
Siyasetin konusu. Siyaset üstü lafından vazgeçin sevgili dostlar. Barış'ın bir videosu daha var değil mi? Kabine videosu. Onu da konuşacağız. Barış'ı ben çok eskiden beri tanırım. Antakyalı bir ailenin çocuğu ve bu açıdan da önemli. Dolayısıyla Barış'ın söyledikleri, Barış'ın yaptıkları, Barış'ın bu duygusu hepimizi ilgilendirir. Hepimizi doğru bir yere sevk eder. Antakyalı ailenin çocuğu olduğu için değil tabii, milletvekili olduğu için eskiden tanıyorum ben kendisini. Şunu söylemek istiyorum size. Siyasetin konusu değildir demek liberal ve ahmakça bir tez. Bütün bunları siyaset değil de kim çözecek? Çocuk istismarı siyaset üstüdür. Cemaat, tarikat meselesi siyaset üstü mü kardeşim? Oraya giden bu fonlar, bu paralar siyaset üstü mü kardeşim? Buna tecavüz edenlerin hepsi bir zemine oturtmuyor mu kardeşim? Şimdi Barış'ın eğer hazırsa diğer videosunu da verelim. Ali bana alttan yaz hazır olduğunda. Dolayısıyla onu da konuşalım çünkü bu işi de böyle yapalım. Hazır. Hadi gönder Ali.
Bekir Bozdağ, Derya Yanık, Vedat Bilgin, Murat Kurum, Mevlüt Çavuşoğlu, Dönmez, Mehmet Kasapoğlu, Nurettin Nebati, Süleyman Soylu, Mehmet Nuri Ersoy, Mahmut Özer, Hulusi Akar, Fahrettin Koca, Mustafa Varank, Vahit Kirişçi, Mehmet Muş, Adil Karaismailoğlu, bunların atamasını yapan Recep Tayyip Erdoğan, 20 yıllık iktidarınızda buradan gelip geçen herkes ve siz Türkiye'nin geldiği bu halin sorumlularısınız. Bizler sizin sorumluluğunuzda gerçekleşen hiçbir suçun unutulmasına izin vermeyeceğiz. Sizi göndereceğiz. Tarikatlar, cemaatler kapatılacak. Er ya da geç bu suçlarda kimin dahli varsa hesap verecek. Takipçisi olmak ne demek? İşte o zaman göreceksiniz siz.
Şimdi oradan birisi diyor ki anca gidersin anca. Bakın dostlar, bu işlerde kimin ne zaman gideceği belli olmaz. Türkiye'de Turgut Özal gitti. Demirel gitti. Anlatabiliyor muyum? Tansu Çiller gitti. Mesut Yılmaz gitti. Bunlar yaşandı. Ecevit gitti. Değil mi? İnönülü koalisyon gitti. Dolayısıyla kimin ne zaman hangi koşulda gideceği belli olmaz. 1970'ten sonra baktığınız zaman da Demokrat Parti'de. Hatta darbeciler bile bu ülkede gitti. Gitmeliydi, gitti. O yüzden anca gidersin. Kimin anca gidip gitmeyeceği belli olmaz. Kaldı ki anca gidersin diyene de şunu söylemek lazım. Senin gelmene de gitmene de zaten halk karar vermiyor. Bu çocuklar, bu gençler, bu arkadaşlarımız hepsi benden küçük. Hepsi küçük benden. Bunlar bir biçimde halkla birlikte geliyor. Sen neyle birlikte geliyorsun? Külliye gel diyor geliyorsun, git diye gidiyorsun. Durumun da bu. Hayatın da bundan ibaret. Onu da koy kenara yani.